Selam arkadaşlar, bugün Minecraft Survival'ın 4. bölümüyle karşınızdayım. Bugün ilk olarak meşe odunu toplayacağız. Ben o sırada meşe odunu toplarken Tarık da o sırada huş odunlarını toplayacak. Ve ardından köprüyü yapacağız ve evimizde birkaç yenilik yapacağız. İlk olarak tarlamızı bir toplayalım. Biraz ekmek alalım çünkü biraz azaldı. Meşe odunlarını toplarken yemeğe çok ihtiyacımız olacak. Çünkü uzun bir süre oralarda takılacağız. İlk olarak bir gidelim, tarlamızı toplayalım hemen şuradan. Bu arada şansımıza yağmur başladı. Hemen bunları toplayalım. Evet, şu an topladık gibi. Kenarlarda malzeme kalmış, onları bir alalım. Başka var mı? Kaç stack var bende? Hepsini bir atabilir misin bana? Tüm malzemeleri. Evet, şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 stack tohum var. Onun yanında 1, 2, 3, 4, 5, 4,5 stack de buğday var. Şimdilik bunları bir ekmeğe çevirelim. Ya da bir kısmını ihtiyacımız olanı ekmeğe çevirelim. Geri kalanını buğday bloğu yapalım. Bir yerde saklayalım. O şekilde stok edelim. Hemen onları bir halledelim şurada crafting table'ımızda. Hemen ekmeğimizin bir kısmını, hatta buradan 16 tanesini yapsak bizim için yeterli olur. Evet, ekmeklerimiz tamam. Şimdi geri kalanını saman balyasına çevirelim. Ve tamam. 25 tane saman balyamız oldu. Geriye de 6 tane buğday kaldı. Bunları da hemen şöyle ekmek yapalım. Tamam. Bunları buraya koyalım. Evet, o zaman Tarık huş ağaçlarını toplamaya giderken ben de buradan meşe odunlarını toplamaya gideceğim. Bildiğiniz üzere önceki videolarda buradan gitmiştim meşe odunlarını toplamak için. Ancak daha kısa bir yol keşfettim. Bu sefer oradan gideceğim. Hemen şuradan atlayalım. Bu arada şurada bir domuz gördüm. Onları ilerleyen bölümlerde hayvan çiftliği kurduğumuzda çiftliğin içine koyacağız hepsini. Bu arada şurada bir balkabağı buldum. Hemen şuradan atlayalım. İlerleyelim meşe odunlarına doğru. Oradan da hemen toplayıp evimize dönelim. Tabi baltalarım kırılana kadar toplayacağım. Baltam ne zaman kırılırsa o zaman keseceğim. Evet, meşe ormanı dediğim yer burası. Burada diğer yerlere oranla çok daha fazla meşe ağacı var. Hatta burası, aynen. Bu bölgelerde kazmaya başlayacağım. O zaman ilk ağacımı keserek başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu anda kazma işlemim bitti ve bu sırada yağmur da başladı hemen. Ve gördüğünüz üzere malzemeler bu kadar. 3.64'lük meşe kütüğü, 32 tane çubuk, 6 tane elma, biraz meşe fidanı ve kazmalarımın zaten hepsi kırıldı. Ağaç kesme işlemini bitirdim. O zaman bir eve gidelim. Tarık neler kesmiş, ne yapmış onlara bir bakalım. Sonra da köprümüz için yavaş yavaş ilk adımları atalım. Evet, sonunda bulduk. Şimdi hemen malzemelerimizi bırakalım. Tarık ne durumdaymış ona bir bakalım. Evet. Çıkalım hemen. Bu arada Tarık galiba zırh yaptı. Bir bakayım. Evet, 62 tane demirimiz var. Hatırlarsanız bir önceki maden bölümünde toplamıştık hepsini. Tek demiri de koyayım. Bir zırhların yapılışına bakalım. Ne kadar istiyor biz. Bence başlangıç olarak ikimize de bir göğüslük yapalım. Ben alayım bunları. İkimize de bir göğüslük zırhı yapayım bana. Bir de sana. Al, attım. Hatta hepsini mi yapsak ya? Aynen, hepsini yapalım. Şuradan böyle miydi ayakkabı? Evet. Şunları da koy. Zırhlarımız burada. Bir de ne vardı? Pantolonumuzu yapacağız. Bir tane daha pantolon yapayım. 2 adet. Bir tane de kask. Kasklarımız da burada. Malzemelerini şu sandığa koyuyorum. Tamam. Ben de bu zırhlarımı giyeyim. Evet, gördüğünüz gibi artık demir setiz. Tarık da demir set oldu. Şu topladığım malzemeleri şuraya koyayım. Sen de koysana buraya malzemelerini. Bakayım malzemeleri. Sen çevirdin mi malzemeleri? Çevirmişsin, tamam. Güzel. O zaman bu gece yatalım. Ertesi gün köprüyü yapayım. Tarık da ev üzerinde bazı düzeltmeler yapacak. O zaman kendi malzemelerimi alıyorum şuradan. İlk meşe kütüğüyle olan işimizi yapalım. O zaman şuradan kırmaya başlayalım. Şuradan kıralım hemen. Buraya aklıma çok güzel bir köprü planı var. Onu yapacağım. Çitleri de kıralım. Şu anlık çitler tamam. Buraya ellemeyi pek düşünmüyorum. Çünkü buraya bu alanı yapacağımız zaman, köprü yapacağım düşme riskim çok fazla. Bunlar bulunduğu zaman, olduğu zaman çok daha rahat bir şekilde işimi yapabileceğim. Bu arada şurayı da bir düzeltelim. O zaman köprümüzü yapmaya başlayalım. İlk olarak şuradan 3 adet 3 blok yukarı. Buradan da bir 3 adet yukarı çıkıyorum. Daha sonra her 1, 2, 3, 4. 4 blokta bir bunu uyguluyorum. 1, 2, 2, 3. Evet, şu anda bu ölçü kısmı bitti. Buranın altını yapacağım. Öncelikle buradan bir kırmaya başlayalım biz.
Bu yer güzel olursa bu sistemin aynısını bu şekilde devam ettirerek şuradan devam ettirerek merdiveni de uygulayacağım. Tabi burası güzel olursa aynı şekilde orada olacaktır. Çünkü şu an merdivenimiz iki kere yapmama rağmen pek de istediğim gibi durmuyor. Tamamdır. Şimdi bizim ihtiyacımız olan yarım basamak blokları. Bunların hepsini basamağa çevireceğim. Tamam. 64 artı 50 tane basamağımız var şu an. Şimdilik şuradan başlayalım ilk olarak. Burası ilk katman. Buradan yavaş yavaş aşağı doğru. Bu arada tüccar mı geldi? Sesleri geliyor. Evet, sesleri geliyor ama nerede? Aşağıda. Hemen şuradan atlayalım yanlarına. Bakalım alabileceğimiz bir şey var mı? Görünmezlik iksiri mi içmiş? Burada bir yerde. Evet, burada. İşimize pek yarayan bir şey yok. Zaten istesek de alamayız. Hepsini zümrütle satıyor. O zaman lamalarını alalım. Neredesin? Burada mısın? Nerede? Şurada. Ha, aynen. Adam ölmedi değil mi hala? Bu lamalar çok işimize yarıyor. Hah, öldü. Çok güzel. İplerini alalım. Bir tane daha olması lazım. Evet. Bunlar bize bir süre tükürecekler. Daha sonrasında alışıyorlar. Ve üzerlerine binebiliyoruz. Üzerlerine sandık koyabiliyoruz. İstediğimiz gibi dolaşabiliyoruz. Onlar şimdi burada kalsınlar. Bakın hala bana tükürüyorlar. Ama önemli değil. Çünkü bir süre sonra zaten bize alışacaklar. Bu arada şurası bir basamak daha çıkıntılı olabilir. Daha güzel, hoş bir görüntüsü olur. Şöyle. O zaman buranın bir de yan kısımlarını yapalım. Oraları da yine kütüklerle yapacağız. Şöyle devam edelim.
Tamam. Bu çitlerimizi yerleştirelim bu kısma. Böyle bu şekilde yerleştireceğim. Ve tamam, köprümüz şu anlık tamam. Fakat üzerine de bir eklenti yapacağım. Bir buraya, bir de buraya, bir de buraya, buraya. Tamamdır. Tamam. Şu an güzel. Bir de hemen bunun karşısına, şuraya. Evet, tam karşısı, hiç problem yok. Aynı şekilde buranın da tam karşısına yapacağız. Tamamdır. Tamam. Şu anda bitti. Şimdi son kısım için yapmamız gereken meşe basamak. Onları da hemen şunları da toplayıp crafting table'dan yapalım. 60 tane yaptım. Bize yeter umarım. Hemen buradan. Bu arada en sonunda yağmur durdu. Şu blokları kullanarak biraz yukarı çıkacağım. Yukarı çıkmaya ihtiyacımız oluyor. Basamağa ihtiyacımız oluyor o yüzden de. Hemen şöyle bir tane daha çıksak güzel olur. Şöyle yapalım. Hatta böyle. Şurayı kırmak zorundayım. Tamam. Aslında arkadaşlar geriye kalan kısımda bunun gibi olacak. Aynısı olacak hatta. O zaman ben buraları atlayacağım. Sizleri fazla sıkmayayım. Bu kısımları hemen yapacağım ben. Şöyle devam edeyim. Evet. Burası da tamam. Burayı ışıklandırmak için bu arada evin bir kısmı gözüküyor. Yeni yapılan evin. Yeni yaptığım köprüyü biraz ışıklandıracağım. Meşalemiz vardı bizim galiba. Bende mi? Değil. 64 artı 4 tane. Şunları hemen oraya ışıklandırmada kullanalım. Şu bölümlere biraz, şuraya da birer tane. Buralara, buraya, bir de buraya. Bir de tam bu taraflarını koyacağım. İki tarafta da meşale gözükmesi için. Buraya da koyuyorum. Buraya da.
Ve şuraya da koyacağım. Fakat şunları da bir kaldıralım. Tamam. Son olarak videoyu bitirmeden önce Tarık'ın yaptığı yerleri bir inceleyelim. Neler yapmış? Şuradan bir girişimizi yapalım. Aldığımız bloklarla geri kapatalım hemen. Böyle miydi? Her neyse. Evet, şu an gördüğünüz gibi böyle pencereler olmuş. Yalnız köprünün manzarası çok güzel değil mi? Bence çok güzel duruyor. Bir bakalım aşağı katlara. Galiba her kat aynı. Biraz da meşale koyalım buralara. Biraz aydınlansın. Şöyle. Tam buraya da bir tane koyalım. Şuraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Yoksa şimdi creeper falan spawn olur. Her yeri patlatır. Şuraya da koyalım. Galiba böyle devam ediyor tüm ev. Burada da bir lamaların olduğu yer var. Hala düşmanlar bana. Evet, bence çok güzel olmuş. Tabi daha da detaylandırabiliriz. Tamamen huş ağacından yapıldığı için şu an pek hoş görünmeyebilir. Ancak yavaş yavaş çok daha güzel bir hal alacaktır. O zaman arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.